YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beş dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir su böreği tarifi hazırladım. beş dakikada hazırlayacağınız bu tarifi isterseniz hafta sonu kahvaltılarınıza, isterseniz akşam beş çaylarına, dilerseniz akşam yemeklerinize hazırlayabileceğiniz çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Tarifim için öncelikle derin bir tencere aldım. Makarna haşlayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bu böreğimizde makarna kullanacağız. Özellikle öğrencilerin, e, hamur açmayı bilmeyenlerin yapacağı çok pratik, çok lezzetli bir tarif. Kelebek makarna kullanıyorum. Bütün marketlerde bu makarnayı bulabilirsiniz. Ama evinizde farklı cins makarnalar varsa onunla da hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. yirmi altı santim çapında bir tavada hazırlayacağım. Bunun için yarım paket makarna bizim için yeterli olacaktır. Yarım paket makarnayı bol suyla haşladım. Şöyle süzdükten sonra üzerine bir miktar sıvı yağ ekliyorum. Yapışmaması için ve soğuması için makarnayı kenara alacağım. Derin bir kaseye bir adet yumurtayı kırıyorum arkadaşlar. Çatalla iyicene çırptıktan sonra üzerine bir su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğim. Ve bu aşamada üzerine bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Kullandığınız peynirinizin tuzuna göre tuz miktarını ayarlayabilirsiniz. Sosunu da hazırladım. Onu da kenara alıyorum. Tarifim için iki adet günlük yufka kullanıyorum. Şöyle yufkamın ne kadar taze olduğunu göstermek istiyorum. Taze yufkayla hazırlarsanız çok daha lezzetli olacaktır. Ee, yirmi altı santim çapındaki yanmaz yapışmaz tavama tereyağını sürüyorum arkadaşlar. Her tarafına eşit gelmesi için elimle sürüyorum bu aşamada. Dilerseniz fırçada kullanabilirsiniz ama elle daha kolay oluyor. Tavamı da kenara aldıktan sonra hazırladığım sosu soğuyan makarnanın üzerine döküyorum.
Kesinlikle makarnanın soğuk olması gerekiyor. Aksi takdirde içerisine kullandığımız yumurta pişer. E, hoş bir tad olmaz arkadaşlar. Bu aşamayı kesinlikle atlamayalım. Ve bir kase dolusu e, orta yağlı peynir kullanıyorum. Evde dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Lor peyniri olur, kaşar peyniri olur, çökelek olur, hiç fark etmez. Sevdiğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Yağladığım tavama tam ortasına yufkamı açıyorum arkadaşlar. İnanın bana o kadar lezzetli, o kadar pratik ki bir kere bu tarifi hazırladığınızda sürekli yapacağınızın garantisini veriyorum. beş dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz, çayınız demlenene kadar pişirebileceğiniz çok kolay ve çok lezzetli bir tarif. Kullandığım malzemelerin miktarını açıklama bölümünde paylaşacağım. Oradan bakarak faydalanabilirsiniz. Ortasını büzüştürdüm. Ee, sosu tavanın dışına çıkmaması için alt katmanını güzel bir şekilde büzüştürelim arkadaşlar. Üzerine e, makarnanın sadece yarısını ekliyoruz. Kullandığımız makarnanın sadece yarısını ekliyoruz. Her tarafına eşit gelecek şekilde tavanı tavaya döşüyoruz arkadaşlar. Ve bu aşamada ikinci yufkayı tam ortadan ikiye elimizle bölüyoruz. Hiç bıçakla kesmeye uğraşmayın. Tam ortadan eşit bir şekilde tıpkı bir kumaş tutar gibi ortasından bölüyoruz. Daha sonra o böldüğümüz parçayı da uzunlamasına uzatarak tekrardan bölüyoruz arkadaşlar. Tam ortadan elimizle kolaylıkla böyle ölçerek tam ortasından tekrardan bölüyorum. Ve dört eşit parçaya bölmüş oldum. Kat kat bu şekilde koyacağım. İlk katını koydum. Burada dilediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Ben daha lezzetli e, su böreği tadında olmasını istediğim için tereyağı kullanıyorum. E, sıvı yağ da olur, zeytinyağı da olur ya da margarin de olur, hiç fark etmez. Herhangi sevdiğiniz bir yağı kullanabilirsiniz. Ve kalan makarnaları da olduğu gibi tavamın ikinci katmanına, arasında bir yufka olacak. İkinci katmanına tamamen boca ettim. Döktüm arkadaşlar. İkinci yufkamı da ekleyeceğim bu aşamada. İkinci katını da hazırladıktan sonra, yufkayı da ekledikten sonra gene aynı şekilde minik minik parçalar halinde tereyağı ekliyorum.
Bu tereyağı, e, böreğimizin tıpkı bir su böreği tadında olmasına yardımcı olacaktır arkadaşlar. Yiyenlere, e, ikram ettiklerinizi söylemeyin. E, içinde makarna olduğunu, tavada hazırladığını söylemeyin. Gerçekten, e, su böreği zannedecekler. Tarifime çok güveniyorum. E, yıllardır yapmış olduğum bir tariftir. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve yufkaları katladıkça aralarına sıvı yağ ekliyorum. Böyle kenarlarına, e, bulaştırıyorum. Dilerseniz bu aşamada fırça da kullanabilirsiniz ama benim acil misafirim geliyordu. beş dakikada hazırlamam gerekiyordu. Sadece üzerlerine böyle bu şekilde damlata damlata sıvı yağını da ekledim. Piştikçe zaten her tarafına eşit şekilde, e, bulaşacaktır. Ve gördüğünüz gibi tava böreğimi beş dakikada hazırladım. Şipşak hazırlayabileceğiniz, özellikle öğrencilerin, yeni evlenen çiftlerin, bekarların hazırlayabileceği çok, e, güzel bir tarif. Ocağımın en büyük gözünde ve kısık ateşte pişiriyorum. Gördüğünüz gibi arada bu şekilde kontrol ediyorum. Kızarma oranına bakıyorum. Kesinlikle kontrollü bir şekilde pişirelim. E, tavayı ocağa koyup gitmeyin. E, başında bekleyin. Çevire çevire arada kontrol ede ede kolaylıkla pişirebilirsiniz. Kızarmasına az bir zaman kala üzerine bu şekilde tereyağlar ekliyorum. E, bu kısımda eriyecektir. Ve tavamla ters çevireceğim. E, ters çevirmeden önce muhakkak tavayı yağlayalım arkadaşlar. Üzerinde kolay bir şekilde böreğimizin kayması için. Buradan tekrardan kontrol ediyorum. Kızarmış mı diye. Gördüğünüz gibi istediğim kıvamda olmuş. Önceden tavayı yağladığım için kolaylıkla tekrardan, e, tavamın içerisine aktardım böreğimi. Ufak hareketlerle hemen böreğim tavanın içerisine yerleşecektir. Elimle bu şekilde, e, tavamı çeviriyorum. Kenarlarında güzel bir şekilde kızarması için. Dakika tutarak bu işlemi yapabilirsiniz. Ya da arada kontrol ederek, e, böreğin en çok hangi tarafı kızarmış mı diye kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böreğim çok güzel bir şekilde kızarmış. Tekrardan tavama alıyorum ve artık sunum aşamasına geçebiliriz.
Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. beş dakikada şipşak hazırlayabileceğiniz muhteşem bir tava böreği hazırladım. Yiyenlerin su böreği zannedeceği bu böreği gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şiddetle denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi denedikten sonra benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Böreğimin ilk sıcağı çıktıktan sonra bıçakla kesiyorum arkadaşlar. Sizlere tavsiyem sıcak servis yapmanız çok lezzetli oluyor. Oradan ne kadar lezzetli olduğu anlaşılıyordur diye düşünüyorum. Çok pratik, çok lezzetli, bir o kadar da ekonomik, güzel bir börek hazırladık. Tarifime çok güveniyorum arkadaşlar. Bu ve bunun gibi birçok tarifime kanalımdan ulaşabilirsiniz. Videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu şekilde bana destek olmuş olursunuz. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Beni izlediyseniz sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.